Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber dedemin terasını tanıtacağız. İlk öncelikle kapıdan başlayalım. Evet arkadaşlar, buraya giriyorsunuz. Şurada bir tane merdiven görüyorsunuz. Bu iki üst kata çıkıyor.
Kedilerine bak.
Evet arkadaşlar, şimdi çiçekleri gösteriyoruz. Bakın böyle.
Bakın arkadaşlar.
Bu erik ağacı böyle güzel. İç altında böyle soğanlar falan filan var. Bakın bir tane soğan çıkmış.
Biz soğanlardan kısır yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir tane çiçeğimiz var. Türünü bilmiyorum ama güzel bir çiçeğe benziyor. Bakın bir tane kaktüs var. Ay saçımı çekti ya. Evet arkadaşlar, böyle bir tane çiçeğimiz var. Bunun türünü bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, soğanlarımız var.
Erik galiba. Soğan. Her tarafta soğan arkadaşlar. Burası boş saksı.
Burada bir tane gül vardı ama gül kurumuş.
Aynen, büyük ihtimal içinde bir şey varmış.
Bakın şöyle kokuyor.
Arkadaşlar nenemlerin balkonunda bayağı bir çiçek var.
Bu çiçeğe bakın.
Yani.
Çiçek değil ama ağaç. Evet arkadaşlar, tekrardan tane soğanlarımız, tekrardan soğanlarımız.
Evet arkadaşlar böyle.
Evet arkadaşlar, burada böyle bir oturma yerimiz var.
Şimdi de
Buradan böyle çayımızı içiyoruz.
Arkadaşlar biz orada
Arkadaşlar burada çayımızı, kahvaltımızı, tatlılarımızı, tatlı açıyoruz. Aslında çünkü çok güzel neydi yapmışlar, cık cık diyor. Güzel bir manzara var arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane çeşmemiz var arkadaşlar. Burada mesela deniz falan filan kirlendi. Böyle güzelce yıkıyoruz. Kapatıyoruz arkadaşlar.
ellerimizi de böyle yapıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, burası da bizim tandırlığımız. Çok güzel.
evet arkadaşlar burada nenemiz ekmek yapıyor.
Fırın, fırın. Fırın da.
Böyle işte burada un falan var. İşte dedemizin eşyaları falan var. Böyle odunlarımız.
Kocaman bir tepsi var bir de.
Taklılar. Fare ilacı.
<laughs> Ve
Vallahi fare ilacı o.
arkadaşlar biliyorsunuz buraya fare çok kolaylıkla girir. O yüzden fare ilacımız var. Arkadaşlar şöyle bir yer var. Burada da işte duman çıktığında işte oraya çıkıyor.
Duman çıksın için.
Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın.